Nedim Şener, İmamoğlu'nun kent uzlaşması yalanı hakkındaki yolsuzluk ve rüşvet soruşturması sırasında sorulan yetmiş sorudan otuz altısına bu soruyu muhatap almıyorum diyerek cevap veren Ekrem İmamoğlu'nun terör konusundaki soruşturmada savcılık ifadesinde verdiği cevaplar hem yalan hem de gülünç. İmamoğlu başrolünde olduğu kent uzlaşması ile savcılığın sorusuna şöyle cevap vermiş. Kent uzlaşısı ifadesinin DEM Parti söylemi olduğunu biliyorum. Kent uzlaşısı bana değil, şu anda Türkiye'nin mevcut siyasi gündemine hükümetle yoğun diplomasi içerisinde bulunan DEM Parti yöneticilerine sorulmalıdır. Bu gülünç cevabın arkasına sığınan İmamoğlu'nu C H P'li isimler seçim öncesi T V ekranlarında yaptıkları şu açıklamalarla yalanlıyor. C H P'li Esenyurt eski Belediye Başkanı Ahmet Özer. Ben Esenyurt ilçesinde kent uzlaşısının adayı olarak ortaya çıktım. Bana bu teklifi C H P yaptı. Sayın Özgür Özel, Sayın Ekrem İmamoğlu. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, bizim bu seçimde DEM'le olan ilişkimizde belirli yerlerde kent uzlaşı olarak adlandırılan uzlaşı sağlanmış oldu. C H P'li Aytuğ Atıcı, gizli ittifak, hayır hayır, açık açık ittifak yaptık. Kent uzlaşı çerçevesinde açık seçik, herkesin gözü önünde bir ittifak yaptık. Esenyurt'ta yaşanan, Mersin'de yaşanan, Akdeniz ilçesinde yaşanan bir işbirliğidir. Kent uzlaşı altında elbette ki işbirliği yapıldı. P K K DEM, Demirtaş kozunu sürdü. Hatırlayacaksınız, yerel seçim öncesi dağdaki P K K'lı teröristlerin talimatıyla esası Ekrem İmamoğlu'nun yeniden İ B B Başkanı seçilebilmesi için C H P ile P K K DEM arasında kent uzlaşması adını verdikleri bir ittifak yapıldı. P K K DEM, pazarlık için önce Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın İ B B Başkanı adayı olarak ismini dolaşıma soktu. Başak Demirtaş yirmi bir Ocak günü eşiyle cezaevinde yaptığı görüşmeden sonra sözde İ B B adaylığını şu sözlerle açıkladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı için henüz partimiz DEM Parti'den bize bir öneri gelmedi. Ama halk ister, partimiz uygun görürse demokrasi ve toplum barışı, demokrasi ve toplumsal barışın önünü açacağına inanırsak düşünebiliriz. Başak Demirtaş'ın İstanbul'dan aday olmasının İmamoğlu'nun seçimi kaybetmesi anlamına geldiğini bilen C H P yönetimi P K K DEM'de görüşmelere başladı. Başak Demirtaş'ın dağdaki P K K'lı teröristlerden Mustafa Karasu'nun ittifak konusunda herkes hassas olmalı, ortaklaştırarak, ittifaklarını güçlendirerek, var olan ittifakları sahiplenerek, var olan ittifaklara değer vererek bu mücadeleyi yürütmek gerekiyor sözlerinden sonra geri çekilmesiyle Kandil uzlaşması hayata geçti. P K K DEM bu sürede Demirtaş'ın adaylığını hiç reddetmedi ve isminin havuzda olduğunu söyledi. Nitekim C H P üç haftalık süre içerisinde P K K DEM'in istediği ilçeler dahil bazı belediyelerle ilgili adaylık açıklamasını sürekli erteledi. Tarih olarak dokuz Şubat açıklaması yaptı. Son olarak on iki Şubat'ta erteledi. Beklediği tek şey Başak Demirtaş'ın aday olarak çıkartılmamasıydı. Nitekim yedi Şubat günü beklenen açıklama yapıldı. Başak Demirtaş, yedi Şubat'ta gelinen aşamada benim İstanbul Büyükşehir Belediyesi adaylık beyanımın bir başvuruya dönüşmemesi konusunda da partimizle ortak görüş birliğine varmış bulunmaktayız.
Tüm halkımız ve partilerimiz bilmeli ki bütün kararlar partimizde tam bir uyum ve koordinasyon içerisinde alınmıştır dedi. Kent Uzlaşması Anlaşması. İki parti İmamoğlu'nun yeniden İ B B başkanlığını kazanması için kent uzlaşması dedikleri aslı kent, aslı Kandil Uzlaşması olan anlaşmaya vardı. Hatta bunun için komisyonlar bile oluşturuldu. Buna göre P K K Dem Demirtaş'ın yeni iddiası olmayan Meral Danış Beştaş'ı aday gösterirken İstanbul'un on dört ilçesinde belediye başkan adayı çıkartmama karşılığında C H P İstanbul'un Esenyurt, Mersin Akdeniz ve Toroslar ilçesi belediye başkanlıklarını, bazı ilçe belediye başkan yardımcılıklarını ve belediye meclis üyelikleri verecekti. Bu uzlaşma nedeniyle C H P, belediye başkan adayının ismini belirleyip ilan ettiği Esenyurt adayını sağlık sorunları nedeniyle geri çekti ve yerine P K K DEM'le üzerine anlaştığı Ahmet Özer'i tayin etti. Kısaca C H P İmamoğlu tekrar seçilebilsin diye üç belediye başkanlığı, belediye başkan yardımcılıkları ve belediye meclis üyeliklerini P K K DEM'e verdi. Böylece P K K terör örgütü siyasi etki alanını İstanbul'un bir milyon nüfusuyla en kalabalık ilçesi Esenyurt üzerinden Türkiye'nin batısına genişletmiş oldu. Mersin'in Akdeniz ve Toroslar ilçeleri üzerinden de yıllardır amacı olan Akdeniz sahillerinde etkinlik kazanmış oldu. C H P'nin Türkiye'nin geleceği için bu denli tehlikeli bir ittifaka girmesinin bir tek sebebi vardı. İmamoğlu'nun yeniden İ B B başkanı seçilmesiydi. Bu uzlaşma görüşmelerinde İmamoğlu başrolü oynuyordu. Nitekim uzlaşma sonucu Esenyurt Belediye Başkan adayı gösterilen Ahmet Özer, altı Mart iki bin yirmi dört günü K R T televizyon kanalında kendisinin kent uzlaşması adayı olduğunu, bu kapsamda Esenyurt Belediye Başkan adaylığının Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu'ndan geldiğini açıkladı. Kandil Uzlaşması otuz bir Mart seçimleri sonuçlarına yansıdı. P K K'lı teröristlerin talimatıyla yapılan P K K, DEM ve C H P'nin yaptığı Kandil Uzlaşması bekledikleri sonucu verdi. Seçimden üç gün önce C H P'li oldular. Esenyurt, Mersin Akdeniz ve Toroslar ilçelerinin C H P listelerinden giren P K K DEM adayları kazanırken belediye başkan yardımcılıkları ve meclis üyelikleri de aldılar. Öyle ki İ B B belediye meclis üyelerinin dörtte birinin daha önce C H P üyelikleri yoktu. Anlaşma gereği seçime üç gün kala C H P üyesi olan bu kişilere İ B B meclisine seçilecek sıralar ilçe belediye meclis üyelik listelerinde yer verilmişti. İmamoğlu'nun yönlendirmesiyle P K K terör örgütüyle iltisaklı olanlardan bazıları ilçe belediye başkan yardımcılıklarına ve mali işleri yönetecek pozisyonlara getirildiler. İ B B ve yerel belediye meclis üyelikleri, belediye başkan yardımcılıkları ve mali konularda yetki kazanan P K K ile iltisaklı kişiler terör örgütüne yakın iş insanlarına kazanç, örgüt, sempatizanlarına iş imkanı, öldürülen terör örgütü üyelerinin değer ailesi adı verilen yakınlarına maddi destek sağlanmaya başladı. P K K DEM'le bu konuda bağlantıyı İmamoğlu ile Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan, İ B B Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat, İ B B'nin kurduğu Reform Enstitüsü Direktörü Mehmet Ali Çalışkan sağladı. C H P kontenjanından seçilen belediye meclis üyeleriyle atanan belediye başkan yardımcılarından elli beşinin terör örgütü P K K ile doğrudan irtibatı tespit edildi. Bu kişilerden on sekizi terör örgütü üyeliğinden tutuklandı.